Merhabalar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugünkü videomuzda TikTok uygulamasında güncel olmayan telefon numarasını değiştirmek için talep formu gönderme adımlarını anlatacağım. Öncelikle TikTok uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt köşede yer alan profil simgesine dokunuyoruz. Ardından sağ üst köşedeki üç çizgiye yani menü simgesine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekrandan ayarlar ve gizlilik seçeneğine giriyoruz. Buradan bir sorun bildir bölümüne geçiyoruz. Açılan sayfada önce hesap ve profil, ardından da e-posta ve telefon numarası seçeneğine dokunuyoruz. Karşınıza çıkan sayfada benzer sorular listelenecektir. Buradan hesaba bağlı telefon numarasını ya da e-posta adresini değiştirme seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra sorun devam ediyor mu şeklinde bir uyarı göreceksiniz. Sayfanın en altına inerek sorun giderilmedi ya da hayır seçeneğini işaretleyerek devam ediyoruz. Bu adımın ardından daha fazla yardım ister misiniz başlıklı bir bölüm karşınıza çıkacak. Kullanıcı adının burada yazılı olarak geldiğini görebilirsiniz. Hesaba ilk üyelikte kaydedilen telefon numarasını yazalım. Sonra değiştirmek istediğiniz yeni telefon numarasını eklemeniz gerekecektir. Açıklama bölümü için detay vermelisiniz. Örnek olarak hesabımda kayıtlı olan telefon numarasına artık erişimim yok. Güvenlik nedeniyle numaramı güncelleyemiyorum. Yeni telefon numaramı hesabıma tanımlamak istiyorum. Yardımcı olabilir misiniz? Açıklama bölümü yazıldıktan sonra gönder butonuna dokunun. TikTok ekibi size inceleme tamamlandıktan sonra uygulama üzerinden veya kayıtlı e-posta adresiniz üzerinden geri dönüş yapacaktır. Eğer e-posta adresiniz hesabınıza bağlıysa doğrulama işlemi e-posta üzerinden de yapılabilir. İşlemler sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız veya ek bilgiye ihtiyacınız olursa bize çağrı merkezi numaramızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun daha detaylı halini TeknoDestek YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Sizler için faydalı bilgiler paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Eğer bu içerikten memnun kaldıysanız abone olmayı ve beğenerek kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Yeni içeriklerle yakında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.